Çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol ederek şerit değiştirmelidir. Sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalıdır. Yol için belirlenen azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir. Aday yirmi beş metre geri giderken aracı şerit çizgileri içerisinde gezdirmemelidir. Aracı çizgilerin dışına çıkarmadan arkadaki trafiği kontrol ederek güvenli bir şekilde geri gidebilmelidir. Bu durumda adayın sınavı sonlandırılmalıdır. L manevra alanına gelindiğinde direksiyon usta öğreticisi ve komisyon üyesi gözlem yapmak üzere araçtan iner. Bu alanda aday belirlenen yerde geri gidebilmeli ve doksan derecelik açıyla dönerek L manevra yapabilmelidir. Aday geri giderken konilere ya da kaldırıma çarpmamalıdır. Aksi takdirde sınavı sonlandırılmalıdır. L park alanında tek seferde çıkma şartı aranması alanına gelindiğinde alanın sonunda bulunan koniye yaklaşarak durması istenir. Adayın eğimli yolda kalkış alanına yaklaşırken sinyal vermesi gerekir. otuz saniye bekledikten sonra harekete geçerken aracı stop ettirmemeli ve elli santimetreden daha fazla geri kaydırmamalıdır. Aracı harekete geçirmeden önce sola sinyal vererek arkadaki trafiği kontrol. Ani fren alanında adaya saatte otuz kilometre hıza ulaştıktan sonra arkadaki trafiğin kontrolü yapılarak ani fren yapması söylenir. Geri geri park etme alanında park etmek için durdurulduğunda direksiyon usta öğreticisi ve komisyon üyesi hiçbir müdahalede bulunmadan gözlem yapmak üzere araçtan iner. Aday park yerine geri geri tek hamlede gidebilmeli ve içeride en fazla iki hamle yaparak aracı kaldırımdan en çok elli santimetre uzağa park edebilmelidir. Park alanına tek hamlede girememesi, kaldırıma ya da konilere çarpması, elli santimetreden uzağa park etmesi ve tekerlerin çizginin dışına çıkması halinde aday başarısız olur. Aday park alanından çıkarken birden çok hamle yapabilir.